Çocuk. Niye zahmet etti? Afiyet olsun. Sağ ol. Ayhan abi. Ah be oğlum, acıbetiyorsun. Afiyet olsun abi. Sağ ol Ali. Sen hiç dondurmacılık yaptın mı? Yapmadım ama öğrenmeyi çok istiyorum. Hı. Hmm. Peki sence dondurma nedir? Ne midir? Hı. Hmm. <laughs> Buz gibidir, insanın yüreğini ısıtır. Güzel. <laughs> Peki sen neli dondurma seversin? Bilmem, ya hepsini severim aslında. Öyle hepsini severim olmaz. İnsan bir tanesini ayırır. Bilemedin iki tanesini. Ee, kavunlu o zaman. Ha bir de limonlu. Aa, şimdi güzel sevdim seni. Limonlu demesen bozuşurduk. Al bakalım. Karpuzumuz bitmiş. E, ben alayım hemen. İyi tamam. Şu yandaki manavdan alıyorum değil mi? Iı, yok, balıkçının arkasındaki yolu takip et. Tamam, hemen dönerim ben. Afiyet olsun. Emre. Emre. Afiyet olsun. Emre. Koçum karpuz bitmiş, şuradan fırla alıver. Yaşar, ha. şu masaya otur. Ben karpuz alıp geliyorum. Olur mu abi ya, gitsin alsın çocuk. Ben alırım Yaşar. Allah Allah. Hadi. Ali. Hoş geldiniz. Kaç kişisiniz? Üç. Buyurun sizi böyle alalım. Ah! Ah! abi. Pop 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 po, Hilmi abicim ne yapıyorsun? Gel sen şöyle ah! devam et. Daha ilk günden korkuttun kızı. Gel, yardım edeyim. İyi misin? İyi. İlmi abi öyledir işte, bağırır durur ama sizinle bir alakası yok. Neden benimle bir alakası olsun ki zaten? Sabahtan beri başınızdaydı. Çok da yakışmıştı. Teşekkürler. Teşekkürler. Dur beklesene. Adım Ali. E Söylemeyecek misin? Leyla? Ayşe? Buket, Defne? Hiçbiri değil mi? Hiçbiri değil. Ne istiyorsun sen? İsmini söylemeyecek misin? Deniz. Tamam mı? İyi akşamlar. Yine. Ya <laughs> Yardım edeyim mi? Gerek yok teşekkür ederim. Ben kendim halledebilirim. Takmışsın yine. Takmayayım mı? Tak çok yakışıyor. Hem sen gitmemiş miydin? Öyleydi ama karpuzu unutmuşum. Ne karpuzu? Dükkanda karpuz bitmiş. Ama gitmene gerek yok. Çünkü son karpuzu ben aldım. Ha, öyle mi? Karpuz bitti yani. İyi o halde. Yardım edeyim sana. Gerek yok. Olur mu öyle şey değil mi Ver? Ya hayır ver. Karpuzunu. Olur mu? Ya bırak. <gülüyor> <gülüyor> bırakmadın ki yardım edeyim. E bırakmadın ki ben de sakin sakin götüreyim karpuzumu dükkana. Daha ilk günden senin yüzünden. Ne cevap vereceğim ben şimdi Nebahat ablaya? Özür dilerim Deniz. Bak ne diyeceğim sen al bu yarısını götür. Ben de bunu götüreyim, tamam mı? Hadi iyi akşamlar. Yaz için mi geldin? Kızlar seni çağırıyor. Git istersen. Neyse. En iyisi gideyim. İyi akşamlar Deniz. İyi akşamlar. şey yaparız o zaman. Ne o? Gözünü alamıyorsun. E, az kaldı saadetime kavuşmama. Oğlum on senedir birbirinizi seviyorsunuz zaten. Evleriniz yan yana. Daha neyin kavuşması bu? Ne? Allah Allah. Ya sen ne anlarsın abiciğim? Sen baksana işine. Tamam, tamam. Sinirlenme hemen. Ali! Akşama tekneye bekliyorum. Bakarız. Ne yaptın? Karar verdin mi? Karar verdim. Geldiler, baktılar, beğendiler. Ortaklarıyla görüşecekler. Ya iyi düşündün mü be Ali? Ya gitme de ne olsa hale hadi gel. Neyse. Ben çarşıya gidiyorum. Eyvallah. Sar sar. Sar sar sar. Üf. Ay. <laughs> Olmadı bu. Biraz daha hızlı sarman gerekiyor. Tamam. Tamam. Olacak. Olacak yapacağım şimdi olacak. Olur olur. Aynen devam. <laughs> Ay Nebahat abla anlatmadım sana Bir küre için 60 yumurta harcadığını Hı? Saadet <laughs> Seninki barınakta hülyalı hülyalı Oturmuş seni düşünüyor Ali abi <laughs> Tamam şimdi ben bakarım ona Hadi kaçtım ben hadi görüşürüz Hadi ben de çarşıya gidiyorum Gelmiyor musun? Ay Of Yine Ay çok ağrıyor, çok ağrıyor. Artık ilaçlar da etki etmiyor. Of ne yapacağım bilmiyorum. Ay. İyi, o halde ben gidiyorum. Ey, siz denizde gitsenize. ...galiba. Efendim? Sinema falan yok mu... ...buralarda diyorum. Ya da film alabileceğimiz bir yer. Sinema var aslında. Var da... ...tadilatta. Bizim Yaşar'ın düğünü var da... ...ona bakıyorum. E bulamadın mı aradığını? Ne aradım bilsen. Baksana ne güzel yapmışlar. Evet öyle. Bir gidip baksak ya. Tamam hadi bakalım. Bunlar nedir? Onlar taşların şiiri mi ne öyle bir şey diyorlar. Taşların şiiri mi? Hı hı. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Sen nasıl yapıldığını biliyor musun? <laughs> Ay. Yo bilmiyorum. Ee, alıştın mı bari buraya? Alıştım. Nebahat abla çok iyi biri. Diğerleri de öyle. Sevdim burayı. Buraya bir gelen bir daha gidemez zaten. Senin de mi öyle oldu? Ne? Yok. Ben hep buradaydım. Hep mi? Hep. Babam, dedem. Onun dedesi. Hep buradaydık. Şanslısın bir bakıma. Artık şans mı, şanssızlık mı orası bilmiyorum. Cennet parçası burası. Buranın sahibi buraya niye kiraya vermek ister anlamadım. Yani insanın böyle bir yeri olsun daha ne ister ki değil mi? Öyledir herhalde. Kim bilir ne güzel hayat yaşamışlardır burada. Huzurlu. Sakin. Güzel. güzel de. İnsanın burada yaşamaması için deli olması lazım. Burası benim olsa kimselere vermezdim. Bilemeyiz ki. Vardır bir sebebi. Geç oldu. Dönelim mi artık? Tabii. Faturaları ödedim. Listedeki her şeyi de aldım. E sen niye önünü giyiyorsun şimdi? Aa daha çıkacağız. Giyineceğiz, süsleneceğiz. Giyineceğiz mi? E canım görmüyor musun? Düğünümüz var ayol. Yani bilmem ki benim gelmem doğru olur mu? Cık. Asıl gelmemen yanlış olur. Hadi hadi çabuk ol. Acelemiz var çabuk Okay çevirdin Bak gözünde yaşa Leyla Mevlam ayrılık vermesin Gökte uçan kuşa Leyla Gökte uçan kuşa Leyla ...kuşağı Şunu çalmayı bir öğretmedin Yusuf Baba. Bak bu ses konuştuklarımız. Bir de hiç söylemediklerimiz var. Bak dinle. Duyuyor musun? Nasıl duyarım? Kulağını açarsan duyacaksın. Ama önce kalbini açacaksın. İyi de nasıl? Bunu yeniden ağaç yapabilir misin? Hı -hı. Peki ağaçtan bunu yapabilir misin? kalbim o ağaç. Aşk ise bu. Sen kendinden gövdesini çıkaracaksın. Bir başkası da gelecek. Kel diye ömrünü gelecek. Ama en başta sen şu sazı eline aldığın zaman... ...avucunun terini, gözünün ferini... ...kalbinin hızını benden saklamayacaksın. Sadece benden değil. Kimseden saklamayacaksın. Deniz diye bir kız geldi kasabaya. Nebahat ablanın yanında çalışıyor. Evet. hoş gelmiş, sefa gelmiş. Hiç. Öyle geldi işte. Öyle güzel. Öyle hoş ki. bunları bana söyleme evlat. Git ona söyle. Neyi söyleyeyim? Kasabaya Deniz diye bir kız geldiğini. Hoş geldin demeyi unutma ama. Borç takıp kaçacaksın ha? Hayır, bakın ben... Şşş! Ağır ol bakalım. Ne ağır olacağım be? Hem testlerimde kalacak hem parasını vermeyecek. Oh be, bulamadık şöyle bir iş. Kardeşim niye parasını vermesin? Borcunu ödemeyen burada durur mu? Ben çok gördüm bunun gibileri. Bunun gibi bedavacı çok. Lan bana bak düzgün konuş. Ne düzgün konuşacağım? Bu sahtekar mı savunuyorsun bana be? sen kime sahtekar diyorsun ha? Bu iş burada kalmaz aslan parçası. Hala konuşuyor. Hala konuşuyor. Özür dilerim. Ee, şimdi ne olacak peki? Başka bir yer bakacağım. Burada başka bir yer yok ki. O zaman... Aslında bir yer var. Gel benimle. Nereye? Dur! Bekle beni. Neden geldik buraya? Çünkü burası yenilin. Nasıl yani? Ben burası kimindir bilmem. Kalamam burada, olmaz. E, o gün geldiğimizde çok beğenmiştin. Keşke herkesin böyle bir evi olsun diyordun. Diyordum, dedim demesine de. Ben buranın kirasını nasıl öderim? Orasını dert etme. Hop hop. Sen beni diğer kızlarla karıştırdın galiba. Beni derhal geri götürür müsün? Lütfen. Deniz. Sen beni yanlış anladın. Lütfen. Gitmene gerek yok. Ev çok dağınık. Etrafı bir toparlamak lazım. Orası kolay da. Sen ev sahibiyle bir kirayı falan konuşsan. Neyse o zaman ben bir çarşıya gideyim. Sana yiyecek bir şeyler alayım. Evin eksiği falan varsa onları alayım. Canın istediği bir şey var mı? Bana terlik alır mısın? Terlik mi? Ama parasını vereceğim sonra sana.